Hayatında yaşadığı bütün olayların suçlusu sizsiniz. Ha ilişki içerisinde bir çocuk büyütmüşsünüz. beş Aralık aklındaki kişinin sana mesajı nedir? Bu açılım beni takip edip bu videoyu beğenip bu videoyu en az bir arkadaşına gönderen kişiler için çalışacaktır. Buna niyet ediyorum. Enerjiye uyumlanman için bunları yerine getirmen gerekiyor. Şimdi burada siz konusunda oldukça beklentileri fazla bir insan var. Sorumluluk almaktan aciz olan bu insan ha ilişki içerisinde bir çocuk büyütmüşsünüz, ha kendisiyle hayata devam etmek istemişsiniz tarzı ayrımları yapamamışsınız. Yani çok rahat, sizi annesi veya babası olarak görüyor. Bir ebeveyni, bir yetişkini olarak görüyor sizleri. Hayatında yaşadığı bütün olayların suçlusu sizsiniz. Burası çok komik. Çünkü çocuksu bir kızgınlığı var size. Haksız olduğunun o da farkında. Abarttığının, saçmaladığının, ancak buraya bu şekilde yine devam ediyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü suçlayacak kimsesi yok. Çünkü kimsesi yok. Çünkü suçlayacak kimsesi yok. Çünkü kimsesi yok. Ha, diyelim ki çevresinde yüz kişi olsa yüzünü de suçlar bu insan. Evet, buraya arkadaşlar yeter artık deyip bir bitiş enerjisi yaşanılmış burada. Ben hak veriyorum. Yani böyle bir insanla ne yapabilirsiniz ki? Ama bu insan ironiktir ki sizi suçlayarak yine sizlere geliyor. Yedili süre zarfı içerisinde. <laughs> Gel de delirme işte bu alana. Bakalım. Evet, büyük oranda sizleri suçlayacak tekrardan. Ama daha önce ekranlarda görülmemiş, tarihin tanıklık etmediği bir şey yaşanılacak. Bu sefer siz de onu suçlayacaksınız. E siz böyle birbirinizi suçlayınca ne olacak bakalım? Ya, işin garibi burası daha tuhaf. Niye biliyor musunuz? Siz birbirinizi suçladıktan sonra barışıyorsunuz. Tamam, yani o size benzesin, siz neden ona benziyorsunuz peki? Burada baktığım zaman bir barışma gündemi tekrardan başlangıç enerjisi veriyor bana. Ama devamını ben sağlıklı görmüyorum ya. Hani her şey yine yıkıma doğru ilerler burada. Bu şekilde ilerlenirse ilişki içerisinde. Dolayısıyla burayı çözümlemeniz gerekiyor. Sağlıklı kararlar verebilmeniz, bu insanın da sağlıklı bir tutum sergilemesi gerekiyor. Bunlar sağlanırsa bu ilişki güzel bir şekilde devam eder. Yoksa başladığınız yere tekrar tekrar geri dönersiniz burada. Evet, bugün de incilerimizi saçtık Sergen'den inciler. Neyse, açılıma uyumlandıysan yorumlarda buluşalım o halde.